Selamlar dostlar. Bugün size bir yatırım platformundan World OTC'yi tanıtıyorum. Arkadaşlar, platforma giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Arkadaşlar, siteye kayıt olmak için ilk olarak dili seçiyorsunuz. Buradan alan kodunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar ve telefon numaranızı girip arkadaşlar, telefon numaranızı girdikten sonra Send Verification koduna bastıktan sonra telefon numaranıza bir verifikasyon kodu geliyor ve o kodu buraya giriyorsunuz arkadaşlar ve Next Step butonuna basarak şifrenize yani password'ınızı girip arkadaşlar platforma kayıt olabiliyorsunuz. Ben daha önceden kayıt olduğum için şu an hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Site bizleri böyle bir arayüze karşıladı arkadaşlar. Burada bakacak olursak eğer sitemiz bir yatırımla transaction yaparak arkadaşlar ticaret yapma platformu ve paranızı daha güzel bir şekilde kilitleyip aktarım yapabiliyorsunuz daha fazla miktardan. Burada ilk olarak About Watch bölümüne gelelim. Hakkında kısmı mevcut arkadaşlar. Şirketin kendi hakkında kısmı. World level the counter is composed of team a high quality pool demişler. Burada şirketin bütün detayları mevcut arkadaşlar. Gelip bunların hepsini teker teker buradan inceleyebilirsiniz. Bakabilirsiniz gördüğünüz üzere. Bakacak olursanız eğer profesyonel traderları mevcutmuş arkadaşlar. Gelip burada incelemenizi yapabilirsiniz. Ve different trading experience mevcutmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. International servisleri var. Ve credible and reliable <clears throat> mevcut arkadaşlar her şey. Gelip buradan hepsini incelemeleri yapabilirsiniz. Onun dışında kurallar mevcut. Rules bölümüne girdiğimiz zaman da Term of Use diyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Trading Rules'larda eğer bakacak olursanız eğer 8 kere yaptığınızda 24 saatte bir %3.2'lik bir geri çekim yapıyorsunuz. 3 saatlik yatırımda %0.4'lükle kar elde ediyorsunuz ve 23 günde fastest yapıyorsunuz. 1.572 kere yapabiliyormuşsunuz maksimum arkadaşlar ayda. Örneğin World OTC Counter Limited'da investing 10 dolarda complete round'da 0, ilk round'da 0.04, ikincide 0.8, en sonunda 0.32'ye kadar çıkıyormuş arkadaşlar. Bütün detaylar tabloda mevcut. En fazla 100 bin dolarda ise 400'den 3200'e kadar arkadaşlar complete round'dan kar elde edebiliyorsunuz. Eğer 1000 dolar yatırım yaparsanız arkadaşlar günlük olarak you can earn 4 dolarmış her gün 3 saatte bir 32 dolara denk geliyormuş arkadaşlar bir gün içinde. 23 günün sonunda ise 2000 dolar kar elde ediyormuşsunuz. Deposit ve withdraw kuralları 24 saatte bir withdraw yapabiliyormuşsunuz arkadaşlar. TC20 adresinizi withdraw'ınızı ekledikten sonra 24 saatte bir yapıp ve withdraw yaparken de paranızdan %3 kesiyormuş. Withdraw time arrives 1 dakikada hesabımıza geliyormuş arkadaşlar. Minimum invest Binance Wallet'ınıza 11 dolar. And minimum withdrawal ise 5 dolarmış arkadaşlar. Invitation kurallar burada mevcut. Gelip buradan onları da biraz sonra sizlere göstereceğim. Burada Download App diyor arkadaşlar. Uygulamayı indirebilirsiniz ve telefon üzerinden bağlantınızı sağlayabiliyorsunuz ve certification'lara baktığımız zaman da sertifikaları mevcut. Şirketin büyük finansal crime sertifikaları arkadaşlar. Gelip incelemenizi yapabilirsiniz gördüğünüz üzere. Altlı üstlü iki tane sertifikası da burada mevcut arkadaşlar. Hatta bütün sertifikaları burada mevcut. Gelip buradan dijital bütün arayüzleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda. Onun dışında şimdi sizlere nasıl deposit yapacaksınız onu göstereceğim. Mine'e geliyoruz. Buradan recharge diyoruz arkadaşlar.
Recharge dedikten sonra burada bizi bir wallet adresi karşılıyor. Bu wallet adresi para yatırım yapacağız. En az 10 dolar yatırım yapabiliyormuşuz. Karekod yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Adresi kopyalıyorum. Buradan TronLink adresimi açıyorum hemen TronLink hesabımı. Send diyorum. Adresi yapıştırıyorum. Next diyorum. Arkadaşlar buradan UST'yi seçiyorum. 40 dolar yatıracağım mesela ben. 40 yazıyorum ve send diyorum arkadaşlar. Yatırım yaptıktan sonra yaklaşık 1-2 dakika içinde hesabımıza paramız geliyor. Ben zaten daha önceden 40 dolar arkadaşlar yatırım yapmıştım. Bakın burada 40 dolarım mevcut. Paramın hepsini buraya attım yani platform arkadaşlar. Bu şekilde depozitinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Depozit yapmak gerçekten kolay. Şimdi arkadaşlar bu 40 dolarla neler yapacağımızı göstereceğim sizlere. Burada Transaction Hall var. Transaction Hall'a girdik. Örneğin arkadaşlar. Transaction Hall'da yatırdığınız para miktarına oranla 3 saat sonra %0.4'lük bir oranla kar elde ediyorsunuz. Örneğin şöyle bir all diyeyim. Bütün paramı yatıracağım. 40 diyorum. Arkadaşlar Start Filtering diyorum. All Smart Matching dedi görüyorsunuz şu anda. Ve bütün paramı şu anda arkadaşlar yatıracağım. Görüyorsunuz 40 dolarımı yatıracağım. Ve transaction price 5.382 dolar gelecek biz arkadaşlar. Start trading diyorum. In transaction dedi. Ve 3 saatlik arkadaşlar hesabımızı 40 dolarımızı yatırdık ve 3 saat sonra 45 dolar olarak, pardon, 40.0 40,16 dolar olarak paramızı geri çekim yapacağız arkadaşlar. Confirm diyorum ve withdraw'ımız şu anda başladı. Süre burada gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere profitimiz 0.16 olacak. More dediğimde ise ne varmış? Bir şey yokmuş. Onun dışında arkadaşlar burada My Team bölümü var. My Team bölümünde gördüğünüz üzere arkadaşlar buraya gelmeden önce burada invite linkimiz mevcut mu? Ona bir bakayım ben şöyle. Bakalım bakalım. Withdrawal, Charge, Teaming. Ha, invite your friends. Invite your friends'i gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız eğer bu linkten size kayıt olursa eğer çok daha fazla ödül kazanabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlarınızı kare kodla da davet edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de videonun açıklama kısmına kendi linkimi koyacağım. O link üzerinden siteye kayıt olmayı unutmayın. Kurallarda arkadaşlar level 1 olan kişinin yaptığı yatırımdan %15'lik bir komisyon, level 2 olan kişinin yaptığı yatırımdan %10 ve level 3 olan kişinin yaptığı yatırımdan %5'lik komisyon elde ediyorsunuz. Level 1 olmak için benim linkimden kayıt olmanız gerekiyor. Level 2 olmak için level 1 olan kişinin linkinden kayıt oluyorsunuz ve level 3 olmak için ise level 2 olan kişinin linkiyle kayıt oluyorsunuz platforma arkadaşlar ve ona göre karlarınızı elde ediyorsunuz. Buradan kayıt olduktan sonra şöyle geri gelelim. Burada My Team var. My Team bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada paraları takımınızla görevleri yaparak görüyorsunuz. Burada Invite Mission Requirements diyor arkadaşlar. Görevleri yaparak receive'leyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu görevi 10 dolar almak için 10 kişinin 10 dolar level 1 kişinin işte trade yapması gerekiyormuş arkadaşlar falan. Görevleri bu şekilde yaparak çok daha fazlasını kazanabiliyorsunuz. Onun dışında Home'a geri geldiğimde burada arkadaşlar language dili de şuradan değiştirebilirsiniz. İstediğiniz dili yapabilirsiniz. Türkçe, İngilizce. Onun dışında customer servisleri var. Aklınıza takılan soruları ve problemleri çözüme kavuşturmak için arkadaşlar World OTC 0206 26 CSR yazarak aklınıza takılan soru ve problemleri çözüme kavuşturabilirsiniz. Ben de videonun açıklama kısmına zaten bütün bilgileri bırakacağım. Oradan ulaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Customer servislerine. Burada arkadaşlar bildiriler mevcut. Bildirilere bakabilirsiniz. First deposit amount'ta Excite 50 dolar veriyormuş. %5'lik bir indirim yapıyormuş sizlere. Customer servislere söyleyip ödülünüzü alabiliyor musunuz? Join Watch diyerek site kayıt dışında yani platforma destek olmak için arkadaşlar sponsorlu bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Burada worldoverthecounter@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fund bölümünde ise bakacak olursak eğer burada arkadaşlar gördüğünüz üzere total income'lar bulunuyor. Total income şu an 0.0'mış. List of agreement'lar mevcut arkadaşlar. Birinci zamanda 0.10'dan %9'a kadar oranla komisyonlarınızı, depozitinizi yapıp arkadaşlar yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Bu da bu şekilde. Onun dışında arkadaşlar ekstra olarak bakacak olursak eğer Personal information yani kişinin bilgileri falan hepsi burada arkadaşlar. Buradan gelip ayarlarınızı yapabilirsiniz. Security Center'dan gizli claimlerinizi, Recharge Record'dan para yatırımlarınızı takip edebilir ve Withdraw Record'dan aynı şekilde çekimlerinizi gösterebilirsiniz. Biz Transaction Hold'umuz arkadaşlar 3 saat sonra bittikten sonra şurada Mine bölümünden withdraw yapmayı sizlere bahsedeceğim. Nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Ve identity, işte kimlik doğrulaması ve takım gelirlerini falan hepsini buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben de zaten dediğim gibi Team Invite dediğim gibi linki videonun açıklama kısmına koyacağım. Bu linkten katılarak bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada durduruyorum. Withdraw işlemlerini gerçekleştireceğimiz zaman videoya devam edeceğiz. Evet dostlar, şimdi sizlere withdrawal işlemlerini bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere paramız oldu ve 50.16 dolarımız şu anda mevcut. Transaction Hold'dan arkadaşlar yaptığımız şey doldu. Gördüğünüz üzere transaction fee'miz 40'tan 0.16'lık promotion yaptık. Ben 10 dolarlık yatırım daha yaptım ve şu anda 50.16 dolarımı sizlere çekeceğim arkadaşlar. Onu göstereceğim. Withdraw'a geliyorum. Burada arkadaşlar reminder falan işte bir şeyler var. Önce bir ekran şey doğrulaması yapmamız lazım. Hemen bir onu doğrulayalım. Öncelikle kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Kimliğinizi elinize fotoğrafını alıp buraya yükleyip submit demeniz gerekiyor. Evet, kimliğimizi gönderdik ve under review'da şu an bekliyor arkadaşlar. Onun dışında zaten dediğim gibi transaction hold arkadaşlar görüyorsunuz şu anda time second'da total section'da 40 dolara yatırmıştık. 0.16 dolarlık bir kombinasyonumuz mevcut arkadaşlar. Successful transaction'lar burada mevcut arkadaşlar. More dediğim zaman da arkadaşlar giriş yapacaksak eğer girmedi. Transaction line'ımız bitti. Buradan gelip 3 saatlik arkadaşlar 3 hours'luk bir transaction yapıyorsunuz ve profitlerinizin karını elde edebiliyorsunuz. Mesela örneğin tekrardan ben buradan bir transaction hold yaparak start filtering yaparak 3 saatlik yeni bir şey daha yapabilirim arkadaşlar. Onun dışında şimdi belki de hesabımız onaylanmış. Şöyle bir withdrawal diyelim. Tıklayacak olursak daha olmamış. Bekleyelim arkadaşlar ve videoya devam edelim. Evet dostlar, Verified'imiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Kimliğimizi doğruladık. Şimdi arkadaşlar withdraw'ımızı gerçekleştirebiliriz. Buradan withdraw'a geliyorum. Hemen şöyle arkadaşlar bütün her şeyi bir silelim. Enter withdrawal amount diyor arkadaşlar. 50.16 yazdım. %3'ünü şirket kesiyor. Please enter şifrenizi girin dedi. Hemen şifremizi şöyle girelim. Bu muydu hatırlamıyorum ama bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle submit diyorum. Ve withdrawal success dedi. Başarılı bir şekilde gördüğünüz üzere withdrawal'ımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. 50.16 dolarımızın hepsini hesabımızdan çekmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi hesabımıza nasıl para gelecek mi gelmeyecek mi hemen sizlere onları göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda TronLink üzerinden paramızın geldiğini kanıtlı bir şekilde sizlere gösteriyorum. USDT'ye bakın, gördüğünüz üzere şu anda daha yeni bir şekilde geldi arkadaşlar. Üstüne tıklayalım. Bakın arkadaşlar, Transaction ID'miz burada. Go Transaction for Detailed'dan hemen sizlere göstereyim paramı arkadaşlar. 50 dolarlık bölümünün %3'ünü şirket kesti. Bakın arkadaşlar, burada şu anda paramız hesabımıza gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Withdrawal'ımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik arkadaşlar. Withdrawal'ınızı bu şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Gerçekten kaliteli bir miktarda withdrawal'ımızı gerçekleştirdik. Onun dışında dostlarım, sizlere gösterebileceğim çok daha fazla bir şey yok. Şuradan withdraw records'lardan withdraw records'larımı da göstereyim. Gördüğünüz üzere 50.16 doları withdraw success'e de başarılı bir şekilde çektim. Ve recharge record'lar burada mevcut arkadaşlar. 40 dolar ve 10 dolar recharge yapmıştım. Her şey burada mevcut. Identity Verification'ınızı buradan yapabilirsiniz ve dediğim gibi Invite Your Friends kısmında buradaki linkten arkadaşlarınızı davet edebilir ve takımınızı büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ve ona göre yaptıkları oranlı komisyonlarınızı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi dostlarım. Umarım video sizlere yararlı bir şekilde anlatılmıştır her şeyi. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ve arkadaşlar, buradan profitlerin, dotellerin hepsini teker teker inceleyebilirsiniz. Gününüz gördüğünüz üzere VOTC'nin 23 double funds'ları, profitleri hepsi burada mevcut arkadaşlar. Hemen hepsini sizlere göstereyim. Burada bakabilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak videoyu durdurarak incelemenizi yapabilirsiniz. World Over the Count Limited'ları da arkadaşlar gördüğünüz üzere if you invest işte 1000 dolar da bu şekilde arkadaşlar. Her şey mevcut arkadaşlar. Gelip buradan videoyu durdurarak hepsini teker teker incelemenizi yapabilirsiniz ve investlerden kazanacağınız profitleri takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.